Düğme yerlerini belirlemek için şimdi bu böyle biçtiğim parça, bunu böyle katlıyorum. Ortasını buluyorum. Şuradan bir ütü izi oluşturacağım. Sonra tekrar bu şekilde katlıyorum. Şöyle. Tekrar bir ütü izi oluşturacağım. Sonra yüzüne çevireceğim. Ütüyle yapıyorum bu iğneyi belirlediğim yerle. İğneyi dikeceğim yerleri şöyle göstereceğim hatta. Bir saniye. Şöyle. İşte bunun gibi. Mesela belirlemişim burada. bir, iki, üç, dört, beş tane. Tam ortası da şurası. Böyle tebeşirle çiziyorum bunları. Şöyle. Buralarını, düğmelerini dikeceğim. Her iki tarafına da, bu yüze de arka yüze de aynı işlemi uyguladığım için eşit bir şekilde olmuş olacak düğmelerim. Böyle ütüyle ütü izi yapıyoruz. Zaten bunlar ütü izleri kalmayacak sonra elyafı diktiğimizde hiçbiri yok kalmayacak, yok olacak. O yüzden sıkıntı yapmayın. Yani ütüyle belirliyorum ben bunu. Ölçüye falan gerek yok. Fitil ayağını taktım. Böyle bir ayak. Bakın şurada bir tüneli var. Bu ince dikmek için falan da kullanılan bir ayak. Yani zikzakla dikiyorsunuz tabii ince şerit inceleri. Bu şekilde bir ayak bu. Şimdi fitil de kumaşın içinde böyle katlayıp tam odaklamıyor kamera ama şu şekilde dikiyorum. Elimle düzelte düzelte kontrollü bir şekilde dikiyorum. Dikiş ayarım bu. İğne pozisyonunu değiştiriyorum fitili diktiğim yöne göre. Bu tarafta bire almışım. Diğer tarafta altıya almıştım. iki buçuk ayarında dikiyorum. Bu şekilde diğer tarafı da diktim. Bu tarafı da dikiyorum. Sonra minderin kendisine dikeceğim bunu. Şöyle bir ayak. Bu şekilde kordonu, şu kenar şeridi yani ortalarını belirleyerek şeridin de ortalarını belirliyorsunuz, eşit yerlerini. Buradan başlayıp etrafını şu şekilde dikeceğiz. Önce bir tarafını dikiyoruz. Bakın şu şunu böyle yatırıp şuraya yatırıyoruz. Şuradan dikiyoruz. Sonra bu üst kısmını da aynı şekilde yapacağız. Ondan sonra minderimiz bitmiş olacak. Şu kenarları dikmeden önce unutmayın kursörünü geçirmeyi. Kursörü geçirdikten sonra iki kenarda dikiyoruz. Bakın bitmiş halinde göstermek istiyorum. Şöyle. Yani şu orta fermuara denk gelmesi lazım. Bu şekilde eşit bir şekilde dikiyoruz. Bunu minderimizin çevresine dikeceğiz şimdi. Bu bizim kenar şeridimiz bu şekilde. Başlarını denk getirerek dikmek için bu şekilde bunu denkliyorum bakın. Şuradan da denk olması gerekiyor. Buradan denklerseniz şu şekilde diktiğinizde gayet güzel bir sonuç elde edersiniz. Oturttum bakın. Tam bu şekilde olması lazım. Bu üzerine oturursa şu fermuarın tam dipten dikmiş olur. Yine. Şimdi şöyle Sağlamlaştırma dikişinden sonra bu şekilde bunu dikeceğim. Dikiş ayarlarımda şöyle üç buçukta fermuar ayağımla dikiyorum. Fermuarı birazcık şöyle çıkıntılı bıraktım payı olsun diye. Şimdi buradan yerleştireceğim. Fermuar ayağını dikerken şöyle bir püf nokta var. Şu ayağın üst kısmını şuna oturtturmanız gerekiyor ki şuradan dipten diktiğinizde çevirdiğinizde daha kolay ve daha güzel bir dikiş olması için. Şimdi oturtacağım ben onu. Fermuarlı yerlerini dikmek için bu hazırladığımız şeritleri ortadan ikiye kesiyoruz. Oralarına da overlock çekiyoruz. Ondan sonra şu mefruşat fermuarları var. Metreyle satılıyor bunlar zaten. Şunu göstereceğim. Şu şekilde. Bakın kumaşın düzü burası. Fermuarın da tersini, yani düz yüzleri düz yüzüne bakacak şekilde koyuyoruz. Buradan dikeceğiz. Aynı şekilde bu tarafı da, şurayı da dikeceğiz. Ondan sonra çevireceğiz. Tekrar üzerinden bir spor dikiş geçeceğiz. Şöyle olacak. Şimdi fitili diktiğim kısım var. Burası gözükecek olan kısım yani. Fitilli diktiğim yer. Fermuar yaptığım parçalara fitil dikmiyorum kesinlikle. Bakın. Şimdi buna fitilini diktim. Fitil dikme ayağıyla çok rahat oluyor. Bu inci dikme ayağı diye de geçiyor. Fitil dikme ayağı da aynı şey zaten. Fitili arasına koydum. Bu şekilde diktim. Bakın. Şimdi bununla bunu birbirine denk getireceğim. Fermuar yine ortaya gelmesi lazım. Şimdi tek elle yapamıyorum. Bu şekilde yapıp şu dikiş paylarını açıp buralarına denk getirip dikeceğim. Fitil ayağını taktım. Böyle bir ayak. Bakın şurada bir tüneli var. Bu ince dikmek için falan da kullanılan bir ayak. Yani zikzakla dikiyorsunuz tabii ince şerit inceleri. Bu şekilde bir ayak bu. Şimdi fitil de kumaşın içinde böyle katlayıp, tam odaklamıyor kamera ama şu şekilde dikiyorum. Elimle düzelte düzelte kontrollü bir şekilde dikiyorum. Dikiş ayarım bu. İğne pozisyonunu değiştiriyorum fitili diktiğim yöne göre. Bu tarafta bire almışım. Diğer tarafta altıya almıştım. iki buçuk ayarında dikiyorum. Bu şekilde diğer tarafı da diktim. Bu tarafı da dikiyorum. Sonra minderin kendisine dikeceğim bunu. Şöyle bir ayak. Şimdi düğme kaplama ile ilgili birkaç tane püf noktası vermek istiyorum. Ben bunları denedim. Memnun kaldım. O yüzden böyle bir video çekiyorum. Sizin başka fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bunlar bizim düğme kaplama aparatlarımız. Bu düğme kaplama seti şöyle büyük boy bir set bu aslında. Ceket boy, manta boy olarak geçiyor. Ben şimdi bunu e, minderlerime yapacağım için bu boyu kullanacağım. Minderlere dikilen düğmelerden olması açısından. Şimdi öncelikle Şöyle zaten iki parçadan oluşuyor, görüyorsunuz. Şöyle iki parça. Bu parça şuradaki kısma geliyor. Buraya oturtuyoruz bunu. Şimdi bunu oturtturduğumda peligomla ya da herhangi başka bir güçlü yapıştırıcıyla o beyaz kısmına birazcık yapıştırıcı sürüyorum. Ama ortadaki dikme deliğine denk getirmeyecek şekilde sürüyorum bunu. Beyaz kısmına sürüyorum ve bunu bu şekilde içine oturtuyorum. Sonra bir önemli püf noktası da bakın bu aparat böyle. Normalde bu böyle oluyor. Şimdi bunu düğmeyi kaplama içine koymadan önce bunu ileri alıyorsunuz. Şu şekilde. Sonra şu aparatımız var. Bunun yine peligomu bu şekilde sırtına sürüyorum. Daha sağlam olması açısından. Sürüyorum kumaşımı. Zaten kumaşı bu şekilde kesiyorum. Bunu da böyle işaret alıyorum. Bakın bu yönüne çevirip şu kumaş kalemleriyle çizip kestim. Sonra bunu böyle çeviriyorum. Kumaşımı koyuyorum. Kumaşım düz yüzü bu tarafa gelecek. Bu yapışkan sürdüğüm parçayı tam ortasına denk getirip içeri doğru ittiriyorum. Kumaş tamamen şu anda sıkıştı bakın. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi buraya geliyoruz. Bunu yerleştirirken de çok dikkatli olun. Şu şekilde bakın. Şöyle. Bunu da aşağı kastırarak biraz oturdu şu anda. Kuvvetli bir şekilde bastırdım. Şimdi çıkartacağım. Bakın düğmem hazır. İşte böyle. Bu şekilde. Kurumasını da bekleyin. Hemen işlem yapmayın. Bunu bırakın kurusun. Bir gece kurursa daha iyi olur. Bu şekilde kuruyor. Ondan sonra çok sağlam düğmeleriniz olmuş olacak. Şimdi bir tane daha yapacağım. Yine bu beyaz aparatımız var. Bakın. Beyaz aparatımızın şu kısmına, şu deliğe denk getirmemeye çalışın. Çünkü orada düğme dikeceğiz oraya. Birazcık yapışkan sürüyoruz. Buraya bırakıyoruz. Şu anda oturmasını sağlamam gerekiyor. Oturtturdum. Yine bu şu saç parçadan alıyorum. Bunu daha önce kullanmışım. Şimdi ondan kullanmayayım, risk olmasın. Şuradan parçayı alıyorum. Şu kısmına sürüyorum.
Çok aşırı fazla sürmüyorum. Çünkü kumaşın dışına taşabiliyor bazen. Kumaşımı koyuyorum. Bu aparatı yine tekrar yukarı doğru ittirdim. Tam ortasına koyup parmağımla bastırıp ittiriyorum. Tabi bu e, aparat büyük boy olduğu için, düğmeler de büyük boy olduğu için parmakla ittirebiliyorsunuz. Daha küçük gömlek boylarda ise kalemle ittirebilirsiniz tam ortasına bakın. Bu şekilde gözüküyor şu anda gayet net. Yine aynı şekilde elimizde biraz bu yayı, zaten yaylı bu, aşağı doğru kaydırıp bunu oturtturup kuvvetlice bastırıyoruz. Şimdi işlemimiz bitti, çıkarıyoruz. Düğmemiz gayet güzel bir şekilde hazır olmuş oluyor böyle. Bakın. Bunlar kuruyacak. Ertesi gün kullanabilirsiniz. En yani bir iki saatte beklese olur ama bir gece beklemesi daha iyidir. Tamamen yapışkan kurur. Daha sağlam düğmeler elde edersiniz. Çünkü bazen düğmelerde çıkmalar olabiliyor. Bazen zorlanıyor. İliklerden geçerken üzerindeki kumaş da sıyrılabiliyor. Böyle olduğunda üstündeki kumaş da sıyrılmaz. Daha sağlam düğmeler elde etmiş olursunuz. Bu da yukarı gelmiş şimdi. İşte bu kadar.